Şehrin Nabzı Konya turunu sürdürüyor. Konya Hayvancılık Kooperatifler Birliği'ndeyiz. Birliğin Yönetim Kurulu Başkanı Ali Gedikkaya bizleri karşılıyor. Merhabalar, nasılsınız? Sizi tanıyalım.
Sağ, sağ olun, teşekkür ettim. Ben iki bin beş yılında Atlant Tarımsal Kalkınma Kooperatifine kurarak başladığım tarım ve hayvancılık sektöründe de kendim tarım ve hayvancılık yapıyorum. E, iki bin on dokuz yılında da Konya Hayvancılık Kooperatifler Bölge Birliği Başkanı oldum. Tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktayım.
Evet. Hayvancılıkla uğraştığınız için hayvancılıkla ilgili sıkıntıları ki iyi bilirsiniz. Bununla ilgili yürütmüş olduğunuz faaliyetler nelerdir?
Evet, biz ilk iki bin on dokuz yılında seçilir seçilmez Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile bir çalıştay yaptık. Kaba yemli hayvan besleme üzerine bir çalıştaydı bu. Bu çalıştayda e, hayvanın dört tane denek ahırda e, şeylerimizi, çalışmalarımızı yaptık. kırk beş günlük, iki aylık bir süre zarfında. Burada sütün yağ, laktozu, proteini yüksek derecede dört beş barem artarak, aynı zamanda da sütün miktarı da artarak bir çalışma oldu. Bunu Sayın Bakanımıza, önceki bakanımıza takdim ettik. Küçük aile işletmelerini, Türkiye'deki küçük aile işletmesini kaba yemle ve meralarla desteklememiz gerektiğini ve dışa bağımlı olduğumuz kesif yemden kurtarılmasını sunduk, takdim ettik.